Merhabalar herkese. Ee, bugün sizlere bütün poğaçalarımda kullandığım hamurumu nasıl mayaladığımı göstereceğim. Şöyle bir silme yemek kaşığı toz şekerimi geniş bir kabıma aldım. Ardından bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütümü gördüğünüz gibi kabıma alıyorum. Kabıma aldıktan sonra kesinlikle kaşık kullanmadan şöyle evirip çevirip şekerin biraz da olsa erimesini sağlıyorum. Zaten ılık olduğu için çabuk eriyecektir. Daha sonra üzerine standart bir paket toz mayam var. Onu alıyorum. E, açıksa mayanız büyük paketlerdense bir silme yemek kaşığı maya da iş görecektir. Şöyle evirip çeviriyorum. Kaşık kullanmak yok. Ee, daha sonra üzerini kapatıp on on beş dakika ön mayalama işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi nasıl kabardığını görüyorsunuz. Çok güzel kabarıyor. Her zaman böyle kabarması gerekmiyor. O sıkıntı değil aslında. Ama kabarması da insanın hoşuna gidiyor açıkçası. Şöyle güzelce kabardıktan sonra e, hep standart kullandığım yarım su bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı ilave edeceğim şimdi hamuruma. Evet. Mayayı söndürmemeye çalışın bu aşamada. Çünkü e, bence hepsinin etkisi e, var e, hamurun böyle yumuşak, kabaran bir hamur olması için. E, yağımı aldıktan sonra şimdi yavaş yavaş un ilavesi yapacağım. Şimdi ben şunu söyleyeyim öncelikle. E, kesinlikle poğaça hamuruma yumurta koymuyorum. Ve sadece yağla tuzu ilave ediyorum sonrasında. Tuzumu da unumu biraz aldıktan sonra ekliyorum ki mayam sönmesin. Şimdi bir e, ekledim. Bir tane daha ekledim. Üçüncüyü de ekledim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Biraz toparlansın. Hamur yoğurma kabınız, şey, e, makineniz varsa belki daha pratik olacaktır. Evet, bir bardak daha alıyorum. Bir bardak daha beş etti. Bir daha aldım, altı etti. Yanlış olmasın tabii ki. Öyle gördüm. Ve sonrasında tuzumu alıyorum şimdi. Tuzumu da aldım. Tuzumu gördüğünüz gibi un, bayağı un aldıktan sonra aldım. Mayam sönmesin diye. Şimdi bu biraz toparlandı gördüğünüz gibi. Elimle şimdi dalacağım direkt. Güzelce yoğuracağım. Ee, ne kadar un kullandığımı söyleyeyim size. Yaklaşık olarak yedi bardak un kullandım ben buna. Ama yanınızda sekiz bardak un olsun. Unun markasına, her şeyin markasına göre değişiklik gösterebilir. Dolayısıyla o sebepten yanınızda yedi sekiz bardak un olsun. Şöyle görüyorsunuz, yumuşacık bir hamur oluyor. Kesinlikle unu yavaş yavaş alıyorsunuz ve yumuşacık bir hamur olacaktır. Son aşamalara özellikle dikkat edin unu alırken. Şimdi üzerini kapattım ve burada görünmüyor videoda ama üzerini örttüm de aynı zamanda ince bir battaniye tarzı bir şeyle örttüm. Örttükten sonra kırk dakika ideal, yarım saat ideal. Aşağısı da olabilir, sıkıntı yok. Ön maya yaptık zaten ama bunlar ideal dakikalar. Evet, gördüğünüz gibi hamurum çok güzel mayalandı. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Ee, yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Bunu bütün poğaçalarınıza kullanabilirsiniz. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Sağlıkla kalın.